KASKİ Genel Müdürlüğü olarak 2019 yılının son çeyreğinde ihale ettiğimiz ve çalışmalarına başladığımız Develi Yeşilhisar muhtelif mahallelerde içme suyu inşaatı işimizin son çalışma alanı olan Zile mahallemizdeyiz. Mahallemizde ekonomik ömrünü tamamlamış ve yeterliliğini yitirmiş olan asbest boruları iptal edip yerine duktil ve OPVC içme suyu boruları ile yenileyerek toplam 1700 metre hat yapımını tamamlamış olup bugün depo bağlantılarımızı da yaparak Zile mahallemizin içme suyu ihtiyacını yeni hatlarımızdan temin edeceğiz. Bu işimiz kapsamında Develi ilçemizde Zile mahallemizin yanı sıra Sarıca, Sarıkaya ve Gazi mahallelerimizde de çalışmalarımız tamamlanmış olup toplamda 14 kilometre yeni içme suyu hattını Develi'mize kazandırmış bulunmaktayız.